Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kupa fincan altlığı yapıyorum. Bardak altlığı da diyebiliriz. Güzel bir çalışma olacak. Kumaşımı ters tarafından ikiye katlıyorum ve kağıda çizdiğim kalıbımı yerleştiriyorum ve kalem yardımıyla dikkatli bir şekilde çiziyorum. Çizdikten sonra hemen makinede çizdiğim yerlerden dikiyorum. Evet, dikme işlemimizi de gerçekleştirdikten sonra hemen kenardaki fazlalıkları kesip kumaşımın doğru tarafını çeviriyorum. Gördüğünüz gibi doğru tarafını çevirdim. Elmamızın sap kısmını keçeden yaptım. Onu da diktim. Şimdi keçeden bir de yaprak hazırlıyorum. Onu da dikeceğiz. Ve bu şekilde çalışmamız yavaş yavaş hazırlanmış olacak. Bu kenarda bıraktığım boşluğu da hemen dikiyorum. Elma fincan altlığımız hazır olmak üzere, gördüğünüz gibi dikiş işlemlerini bitirdik. Çok güzel oldu. Şuradan gördüğünüz gibi dış kısmından da dikiş makinesinde diktim. Daha güzel olacağını düşündüm. Yaprağının da etrafından dikiş geçtim. Daha güzel doğal duruyor bu şekilde. Bunu ben oğlum için yapıyorum. Süt içerken bardağının altına koyacağım. Daha çok hoşuna gideceğini düşünüyorum. Kendiniz için, çocuklarınız için yapabilirsiniz. Yaprak kısmını ben elimde dikeceğim. Bir de diktikten sonra görelim. Bakalım nasıl olacak. Yaprağımızı şimdi dikecektim ama şöyle bir şeye karar verdim. Hani bir tane düğme dikeyim üzerine, daha güzel durur diye düşündüm. Bence biraz da farklı ve görsel olarak da daha güzel durdu. Şimdi hemen bu şekilde düğmemizi dikiyoruz ve tekrar birlikteyiz. Gördüğünüz gibi fincan ve kupa altlığımız tamamlandı. Çok güzel elma şeklinde bir fincan kupa altlığı oldu. Bunu ben çocuklar için yaptım. Çocuklarınız için bu tarz farklı görseller onlara meyve suyu içirmek için, süt içirmek için etkili oluyor bence. Sizler de çok rahat evinizde makineniz yoksa da bile elde dikerek bu tarz görseller yapabilirsiniz. Yaprak ve elmamızın sap kısmı keçeden, kumaştan da yapılabilir aslında bunlar. Bir de buraya düğme diktim. Daha güzel durdu. Öyle düşünüyorum. Bir de üzerine kupa koyalım. Bir de öyle görelim. Bakalım nasıl olmuş. Evet, kupamızı da koyduk. Çok güzel, çok da başarılı bir çalışma oldu. Umarım beğendiniz. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.